Herkese öncelikle merhabalar yıldızlar. Bugün ya mesaj atmayın ya. Bugün sizlerle beraber Race Clicker'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Neden kafamda kedi kafası var diyorsanız Halloween! Biz kutlamıyoruz ama birazcık böyle yapabilirim. Yani bunda bir sıkıntı yok. O yüzden kedi olarak oynayacağız. Kedi kafası. Evet, Race Clicker çok sev... Ben şunu sessize alayım. <laughs> Tamam. Race Clicker çok sevilmiş. O yüzden ben bunun ikinci bölümünü çekerim dedim. Zaten Pro da bana hep ısrarlıyordu. Kayan Yıldız sürekli şeyi çek diyordu. Race Clicker'ı çek diyordu. Çok sevilmiş diyordu. Ve artık beklediğiniz o gün geldi. Evet. Basacağız. Hazır mıyız o sese? O güzel sese. Zaten videomu da dinledim. O güzelcik sese. Tıklayacağım. Tıkla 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 yapacağım. Tıkla. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yıldızlar tıklıyorum. Arkadaşlar. Oha, ne oluyor lan aşağıdaki şeye? Aa. Evet. Basıyoruz. Birazcık hızlı olmuş olabilirim. Burada bir sessizlik oldu çünkü ben bu şeyi fullemeye çalışıyorum. Alttakini. 5 saat sürüyor. Bunun Game Pass'i de vardı galiba. Aşağıdakini fullemek için. Güzel. Fullendi. Ben bir su içeyim. Mikrofonumu kapatıp. Çünkü canınız çekmesin. Evet geldim. Bir dakika, nasıl yapılıyordu lan? Ha, son düzlükteyiz.
Oha! Bu neydi lan? Ben neredeyim? Neredeyim lan? Ha, şurada. 500'deyiz şu an, 1K'ya geçtik. Evet. Çok hızlı ilerliyoruz. Arkadaşlar dışarıdan da ya yıldızlar, dışarıdan da video atmamı istiyorsanız böyle deney videolarını tabii ki atarız. Ama istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Böyle deney masasında deneyler. Çok iyi olur bence. Evde denenecek deneyler ama. Anam çevirdim yanlışlıkla. Hadi bismillah bir şey çıksın. Ha, kız çevirmiş lan. Ben de kendini çevirdim sanıyorum. Sabrina? İyi, ben de çevireceğim. Lan tıklama saatiymiş. Tıklama saati. Arkadaşlar tıklıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, 2. 2K oldu. 3. 4. Aga be. 4. 4. 5. Aa, 5 olamadım ama 4. High score. Mesaj gelse de şey oluyor. Sessizde bile mesaj geliyor be. 5 saat sonra. Ha, tam hızımıza ulaşmışız. Son düzlükteyim. Yok, son düzlük değil. Birazcık hızlanmışım ha. Evet. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Arkadaşlar bu video hadi birazcık abarttım, 50 like gelsin. Gelirse çok istiyorsunuz anlamına geliyor. Yani 50 like gelirse devamını çekeceğim ben. Hadi bakayım. Ortaya büyük iddia koydum.
<coughs> 10K winim var. Çok mutluyum. 100K winim de olabilirdi de 19K winim oldu. 100K win. Şey, en fazla ne kadar winleri var bu adamların? 140, bir dakika, 310, 393 bin K. Arkadaşlar, bu adamlar tamamen kafayı yemiş. Yoksa olmaz. Bir dakika ya, grup şeysin bu. Beni buna zorlamayacaktınız ben. Ben grubuna giriyorum arkadaşlar. Neredeydi lan? Grubuna nasıl gireceğim? Servers. Bir dakika, servers değil. O Bugs. Deployed. Ha, güzel. Evet. İnat ettim ya ben. Ben inat ettiğim şeyleri niyeyse yani o kadar şey yapıyorum ki, ciddiye alıyorum ki Oha lan. Şeyler değişti bu arada. Gruba girince bize özel davranmaya başladı bak. İşte grup şeyisi. Gruba girince acaba ne oluyor? Çok merak ediyorum. Aldım. Lan bir şey mi almış oldum? 2000 lan bu. Allah sizi ne ede ya. Abi ben çok şey olacak sanıyordum ya. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. 8. 250K bin. Evet. Maalesef çok fazla isteyebiliyor sizden. Bir tane 10K'lık şey açayım. Spirit. Spirit ne lan? Tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar 20K'yı geçeceğim. 20K. Tabletim kırılıyor.
Aga be. Pets. Ya Speed. Oha. O ne lan? Speed hepsinden daha güçlü. 28K ne lan? 28K, 28K. Delirdim lan. Evet, 28K aldık. Kedicik. Kedicik. 28K hızım var. Flash kedi. Koş. Koş flash kedi. Koş. Koş. Hadi be flash kedi. Hadi be flash kedi. Ekstra ekstra hızlanmaya başladım gibi ha. Spirit. İyisin iyisin. Bir de 10K winim tekrardan olacak. <laughs> Beleş para. Dedim para. Beleş para. Deyin bana. Koş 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 koş. Kardeşim atalarımızın sözüdür. Nerede beleş oraya yerleş. Hadi bakayım. What? 12K win? Arkadaşlar nerede beleş oraya yerleş tabii ki. Bakın grup şeysini almasaydım olmuyordu. Aslında oluyordu. Kedicik sonunda bedava magnum dağıtıyorlarmış. Koş! Bak ekstra hızlanacak. Ama koşamadım. <laughs> Diye ölüyor. Kim lan? Kim? Bir dakika, şu 10K winlik şeyden açalım arkadaşlar. Oha, Mac çıktı. Mac çıktı. Bunu da takarsam çok zengin olmuş olacağım. Aa, craft yapıyordum yanlışlıkla. Allah korusun. Yem. Tıkla tıkla. 30K mı? 30K mı? 30K mı? 30K. 31K mı? 31K mı? 31K. 32K deme. Deme. 32K. 30. <laughs> Çok kötü oldu. Du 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 du. Herkesi geçiyorum. Durun, ben daha sonradan hızlanıyorum. Siz daha benim full hızımı görmediniz. En sonunda bir tane tekir var. Ona bir yamuk yapacağım var ya, kafası yamulacak. Gel lan buraya Tekir. Tekir. Gel lan buraya Tekir. Tekir beni geçti. Pis Tekir. Beni geçemeyeceksin Tekir. Tekir. Tekir'in adı kim? Adı ne lan? Tekir'in adı ne? Acil söyleyin bana. Tekir. Hangisi Tekir? Hangisi Tekir? El got away. 42K mı? Olamaz. Bu Tekir benden de hızlı. Ekranımız bozuldu. Mükemmel ya. Videoyu kapatsam mı? Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Videoyu kapatayım ben en iyisi. Böyle de kapatamıyorum ki. Çık gir yapayım. Çık gir. Hadi bakayım. Skip dedik. Aa, skip deyince adam koşarak gidiyor sonuna. Evet. Evet yıldızlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.